BritishShorthair kedileri. O tombul yanaklar, ciddi ama şirin bakışlar ve peluş gibi tüylerle herkesin kalbini çalıyorlar. Ama bu sevimliliğin ötesinde, onların hayatımıza kattıkları şeyler tahmin ettiğinizden çok daha derin. Bu videoda BritishShorthair sahiplerinin çoğunun fark etmediği ama yaşadıkça, iyi ki, dedikleri beklenmedik faydaları keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. BritishShorthair, bilinen en sakin kedi ırklarından biri. Gereksiz yere miyavlamaz, ortalığı karıştırmaz, melodram yaratmaz. Sadece varlığıyla evinize huzur yayar. Stresli bir iş gününün ardından koltuğa oturup onun yanınıza sessizce kıvrılması, kelimenin tam anlamıyla zihinsel bir detoks etkisi yaratır. BritishShorthair, ilgi manyağı değildir. Kendini dayatmaz ama sizi her zaman gözler. Yanınızda sessizce bulunur. İşte bu minimalist sevgi, özellikle bağımsızlığına düşkün bireyler için tam bir altın değerindedir. Onunla aranızdaki bağ, baskıdan uzak, doğal ve içtendir. Bu da psikolojik açıdan oldukça sağaltıcıdır. Sadece karakteriyle değil, dış görünüşüyle de adeta evinize estetik bir dokunuş katar. O gri mavi tüyleri, yuvarlak hatları ve güçlü duruşu. BritishShorthair, bir dekorasyon unsuru gibi görünebilir ama o bir sanat eseri gibi yaşar. Misafirlerinizin, bu kedi ne kadar asil duruyor, demesi işten bile değil. Çocuklarla, yaşlılarla hatta başka evcil hayvanlarla bile uyum içinde yaşar. BritishShorthair bir drama kraliçesi değildir. Onun tek amacı, evin içinde güvenli, sakin bir atmosferin parçası olmak. Özellikle küçük çocukların yanında sabırlı duruşu, onu adeta canlı bir terapist haline getirir. Hayatında belli bir düzene ihtiyaç duyan insanlar için BritishShorthair biçilmiş kaftandır. Aynı saatte uyanır, aynı yerlerde takılır, mama saati gelince usulca göz göze gelir. Bu düzen duygusu, evde istikrarı ve güveni pekiştirir. Özellikle yalnız yaşayan bireyler için, bir arkadaş kadar sabit bir varlık demektir. BritishShorthair çok dramatik olmasa da sizin duygusal durumunuzu mükemmel okur. Üzgünseniz yakınınızda durur ama boğmaz. Bu da onu bir tür sessiz destek sistemi yapar. Konuşmadan yanınızda durarak verdiği o anlayış hissi, birçok terapiden daha güçlü olabilir. En beklenmedik faydalardan biri de budur. Çok fazla tüy dökmezler, az tımar isterler, titizdirler ve evde düzeni bozan bir varlık olmazlar.